Selamlar. Yepyeni bir video serisiyle karşınızdayım. Ee, bu video serilerinde çok farklı şeyler deneyeceğiz. İlk serimizde de Beşiktaş ile Beşiktaş'ın borçlarından dolayı batıp küme düşürüldüğü bir kariyer olacak. beş sezonu da bu videoda anlatacağım sizlere. Öncelikle e, neler yaptığımı anlatayım. E, bütün borçları sıfırladım. Hiç borcu yok. Beşiktaş'ın mali durumu bu şekilde. iki milyon bir kasada para, on dört milyon transfer bütçesi, bir de sekiz milyon euro bütçe ver. Kadrodaki tüm yabancı oyuncuları gönderip sadece Türk oyuncuları bıraktım. Evet, dediğim gibi fantastik bir evren burası. Borçlardan dolayı üç lig aşağıya düşürdük Beşiktaş'ı. ikinci lig kırmızı grupta başlayacak Beşiktaş. Bakalım bu Türk oyuncularla ne kadar kısa sürede Süper Lig'e çıkıp eski günlerine, şampiyonluklara dönebilecek miyiz? Hep beraber ona bakacağız. Dediğim gibi başlangıcımız bu sezon bu, bu şekilde. Şimdi direkt birinci sezonun sonuna gidelim. Sezonun sonuna geldik. Dediğim gibi hiç transfer yapmadık aslında bu dönemde. Çünkü zaten burada transfere çok ihtiyaç yok. Buradaki Türk oyuncularla bir üst lige çıkmamız çok zor olmayacaktı. Ki öyle de oldu. Çok rahat bir şekilde. yüz bir puan, yüz otuz dokuz gol atarak hemen bir üst lige çıktık. otuz üç galibiyet almışız burada. Baktığımızda Mustafa Hekimoğlu'nun yirmi gol, Semih'in yirmi üç gol attığını görüyoruz. Abdülmecit Dön-, Sö-, Dönmez yirmi gol atmış, on altı Yakup Arda atmış. Yani bu gençler yer-, yetmiş aslında. Salih yirmi dört gol, on sekiz asist. İşte Emre Can Terzi üç gol, on yedi asist. Arda Özürap. Ya Türklerle bir şekilde bayağı burayı zaten kolayca geçeceğimizi bekliyordum. Burada çok zorlanacağımızı düşünmüyordum. Mali durumumuz ne oldu peki? Ee, bir nokta yedi genel durumumuz. Mali durumumuz hala çok iyi değil. Ama otuz dokuz milyon bir transfer bütçesi vermişler bize. Tabii ki bunu şu an kullanmayacağız. Yani bu borçlardan dolayı küme düşürüldüğünü farz ettiğimiz bir yerde tekrar kulübü borca sokmayacağız tabii ki. Mali olarak da büyümeyi düşünüyoruz. Evet, ilk sezon bu şekildeydi. Direkt ikinci lige yükseldik. Şimdi ikinci ligde neler yaptık hemen ona bakalım. Evet, ikinci ligde şu an, e, on yedi Ağustos tarihindeyiz. Önce transferleri göstereyim sizlere. David Martinez'i aldık on bir milyona. Yarek diye bir stoper aldık beş milyona. Ali Sanchez'i aldık altı buçuğa. yedi buçuğa Yon Boni'yi aldık. Yine yedi buçuk bonuslar ona gelen Tom Biscoff'u aldık. Yani otuz yedi milyon lira para harcamış olduk. dört nokta bir ligde oyuncu satmış olduk. Yani yabancı oyuncu alma imkanımızı burada kullandık. Sponsorlardan ve tribünden, e, te-, stadyumdan gelirlerle beraber şu an kasamız otuz iki milyona geldi. Hani para geldiği için kulübe bir kısmını harcayıp i-, iskelet oluşturmuş olduk. Evet, kadromuz da bu şekilde oldu.
Gayet bence bu lig için yine fazla bir kadro kurduk. İşte Süper Lig'e daha iyi bir kadro çıkmak için önden bir hazırlık yapmış olduk. Şimdi direkt sezon sonuna gidelim. Sezonun sonuna geldik. T F F birde çok rahat bir şekilde yine tabii çok iyi yabancı transferler yaptığımız için rahat bir şekilde yine yüz dört puan, yüz otuz dokuz gol atmışız. yüz on avarajımız, otuz dört galibiyet, otuz sekiz maçta. Süper Lig'e evet iki yılda ligimize geri dönmüş olduk. Evet, Boni bu lige zaten fazlaydı. kırk beş maçta kırk sekiz gol atmış. Çok normal bu ligde böyle bir gol atması. Yabancı oyuncularımızdan gayet iyi verim aldığımızı söyleyebilirim. David Martinez otuz bir gol atıp on sekiz asist yapmış. Biskov sekiz gol on sekiz asist. Arda dört gol on beş asist. Emrecan üç gol on beş asist yapmış. Mali durumumuza bakalım. Evet, on altılara kadar düşmüşüz ama altmış milyon transfer bütçemiz var. Mali durumumuz gayet iyi. Türkiye Kupası'nda bu arada final oynadık Galatasaray ile. Kaybetmişiz ama olsun. En azından alt ligde olup Türkiye Kupası'nda bir final oynadık. Evet, ikinci sezonda bu şekildeydi. Şimdi üçüncü sezon transferlerimize bir bakalım. Evet, üçüncü lig, e, üçüncü sezon artık Süper Lig'deyiz. Bakalım hangi transferleri yapmışız. Oyuncu satmamışız, yine on dokuz milyon para harcamışız. Arthur'u almışız Bayer Leverkusen'den. Gayet güzel bir sağ bek. Sol beke Josh Doig'i almışız. İyi bir sol bek, beş nokta beş altı buçuk. Quaresma'yı almışız stopere bedelsiz. Bir de Şövalye'yi almışız Lille'den kaleye on buçuk. Aslında ba-, bayağı gayet Süper Lig için iyi bir kadro kurduk. Evet, kadromuzun son hali bu şekilde. Demir Ege oynuyor. Sanchez, Martinez, Semih, Boni. Yedeklerimizle böyle bir kadro kurduk üçüncü sezonda. Bakalım üçüncü sezonda neler yaptık. Şimdi hemen ona bakalım. İlk çıktığımız yılda üçüncü sezonda ligi dördüncü bitirmişiz. altmış bir puan ile on yedi galibiyet almışız. on beraberlik, yedi yenilgi almışız. Aslında hani çok iyi bir sezon geçirmiş miyiz? Maalesef geçirememişiz. yetmiş sekiz puanla burada ilginç bir şey olmuş yani. O kadar birbirine yakın ki her şey. Avaraj, iki avaraj fark var arada. Fenerbahçe ile Galatasaray bayağı kıyasıya yarışmışlar. Bir şampiyon olmamıza rağmen Boni yirmi iki golle gol kralı olmuş. Boni toplamda da otuz yedi gol atmış. Burada Martinez'in on dört gol on dört asisti var ama Martinez'in de altı ay sakatlığı var. Çapraz bağlarını koparmış. Bu arada ben sadece transferleri yapıp geri kalan kısmı simüle ettim. Hiçbir şekilde kendim oynamadım. Transfer yapıp simüle ettim. Arthur'un yirmi beş asist yaptığını görüyoruz. Josh Doig sekiz gol on iki asist yapmış. Hemen bir mali durumumuza bakalım. Evet, mali durumumuz çok transfere para harcadığımız için, hatta borcumuz yok ama transfer borcumuz da yok. bir milyonlara kadar düşmüşüz. Üçüncü sezonda bu şekilde. Şimdi dördüncü sezon transferlerimize bir bakalım. Dördüncü sezonda, e, ilk üç yıla göre artık biraz daha az para harcayıp biraz para kazanmak durumuna geçmek istedim. Bedava bedelsiz birçok oyuncu aldık. Newcastle'dan şöyle bir oyuncu aldık. Gayet güzel, genç, hızlı bir oyuncu. Koal.
Ondan sonra e, City'den James McAtee'yi aldık. Forvet arkasına. Bu da gayet bence iyi bir oyuncu. Ernest Nuamah'ı aldık Kanada yine. Bence olağanüstü bir oyuncu. Bunların hepsini bedavaya aldık bu arada. Sözleşmesi biten oyunculardan para harcamak istemedim bu yıl. Moriba'yı aldık yine bedelsiz. Reyner'i aldık yine bedelsiz. Bir tek bir stopere Djola'ya para harcadık. Onun dışında pek bir para harcamadık. dört nokta iki, evet, altmış milyonluk bir oyuncu satışımız var. Bunun zaten çok büyük bir kısmı Biscoff'tan geldi. Toulouse'a sattık Biscoff'u. Mükemmel bir oyuncuydu. yüz, ucuza bile gitti diyebiliriz. Piyasa değeri yüz milyon olmuş bizden sonra. İşte Kartal'ı sattık sekize. Ali Sanchez'i yediye sattık. Böyle bir kadro kurmuş olduk. Kadromuz bu şekilde. Castro'yu da aldık. Ee, bakalım dördüncü sezon neler yaptık. Şimdi hemen ona bakalım. dördüncü sezonda ligi ikinci bitirdik. Yani yetmiş beş puan toplamışız. yirmi üç galibiyet almışız ama Galatasaray olağanüstü bir performans sergilemiş burada. Ee, doksan puan. Çok iyi puan toplamış. Ligi ikinci bitirdik. Şampiyonlar Ligi ön elemeye kazanma hakkını kazandık dördüncü sezonda. Boni yine otuz sekiz gol attığını görüyoruz. Ernest Nuamah olağanüstü bir sezon geçirmiş. elli iki maç, on yedi gol, yirmi iki asist. Burada yirmi iki gol, on üç asist yapan Mekti var. Ondan sonra Josh Doig bayağı iyi asist gol. Moriba aynı şekilde. Arthur'un yine on beş asist yaptığını görüyoruz. Avrupa kupalarında ne yaptık? Hemen ona bakalım. Ee, Konferans Ligi'nde çeyrek final oynamışız. Orada Kopenhag'a elenmişiz. Kötü bir kupayı alabilirmişiz yani. Kopenhag'a elenemi, elenem, elenmeyebilirdik de yani. Ee, Rize ile de Türkiye Kupası finalinde bir kupa kazanmışız. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin altı, iki bin yirmi iki tane kupamız var. Evet, dördüncü sezonda bu şekilde tamamladık. Gelelim şimdi beşinci sezonun transferlerine. İkinci sezonda artık bir lig şampiyonluğu olmasını istediğim için bayağı bir para harcadık. doksan bir milyon para harcadık. on üç milyonluk da oyuncu sattığımızı görüyoruz. Burada aslında paranın yarısını Orkun'a verdik. kırk sekiz milyon Orkun'u almışız. Arda'ya on iki vermişiz. Yine bedelsiz aldığımız oyuncular var. Miretti'yi almışız. Gayet güzel bir oyuncu. A Z Alkmaar'dan Van Bommel'i almışız bedelsiz. on milyona bir iki tane böyle e, Türk aldık yedek olsun diye. on üç milyonluk da oyuncu satmışız. Estava'yı on ikiye City'ye satmışız. Pek oynatamadık zaten. O yüzden biraz ucuza gitti. Kadromuzun son hali bu şekilde.
Gayet bence geniş ve güzel bir kadromuz var. Evet, beşinci sezon transferlerimiz de bu şekilde. Hemen şimdi beşinci sezonda neler yaptık ona bakalım. Evet, beşinci sezonda sonunda şampiyonluğa ulaştığımızı görüyoruz. Dediğim gibi yani borçlardan dolayı üç alt lige düşürdüğümüz Beşiktaş'ı yeniden eski günlerine geri gönder döndürdük. yetmiş dokuz puanla şampiyon olduk. Galatasaray hiç peşimizi bırakmamış burada. yetmiş sekiz puanla hemen arkamızdan gelmişler. Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık? Grup etabını ilk on altıda mı bitirdik? Evet, on birinci sırada bitirmişiz. İlk yirmi dörtte bitirmişiz. Sonra burada playoff'ta elenmişiz ama Lazio bayağı bir parçalamış bizi. Evet, lig şampiyonluğumuz geldi. Bony'nin yirmi iki gol. Numah yine çok iyi bir sezon geçirmiş. Zaten üç aşağı beş yukarı hemen hemen çoğunlukla aynı oyuncularla oynadık. bir iki gelen giden oyuncular oldu. dört sezon yüz on beş gol gayet iyi. Mali durumumuz elli altı milyon, kasamızda para var. altmış yedi milyon transfer bütçemiz var. Borcumuz, bir transfer borcumuz var dört buçuk milyon. Onun dışında bir borcumuz yok. Beşiktaş'ı borçsuz, şampiyon bir şekilde bırakıyoruz. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.